Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Filiz Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Öncelikle sizi bir tanıyalım. Tabii sizi tanırken de bu sektöre nasıl girdik, amacımız neydi, bir hikayemizden kısaca bahsedelim.
Tabii, ben Filiz Ağıt. Bu sektöre girerken aslında böyle bir düşüncem yoktu. Ben iç mekan tasarım mezunuyum. D G S ile mimarlık bölümüne geçecek, geçecektim.
Hı hı.
Tabii araya pandemi girmeseydi.
Hı hı.
Pandemiden sonra e, sektörümde çalıştım mimarlık ofislerinde ama e, kardeşimin düğünü geldi. Hani güzel bir şeyler arıyorum, farklı şeyler, farklı şeyleri çok seviyorum. Araştırdım, bulamadım. Bulduğum yerlerde de hijyen konusunda biraz sıkıntı yaşadım.
İçinize sinmedi. Evet.
Bulamadım. Bu, bulamayınca da dedim ki bu işe girmem gerekiyor.
Gerekiyor. <laughs>
<laughs> İşim abiye kiralamak. Ee, şu an burada gördüğünüz bütün ürünlerin hepsi abiye. Düğüne giderken şık, böyle dikkat çekici ürünler.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Tekrardan siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi ki de geldiniz.
Misafirperverliğiniz için de teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Çok sağ olun.
Her zaman buradayım.